Aleyküm selam.
Nasılsın? Hayırlı geceler.
Teşekkürler sen. Sana da hayırlı geceler.
Elhamdülillah çok şükür. Allah'a şükür hamdolsun.
Sen niye benim arkamda her yerde konuşuyorsun?
Ben senin arkandan niye konuşayım Velizar'cığım?
Her yerde konuşuyorsun.
Allah öyle ben seni konuşur muyum hiç arkandan?
Niye vallahi? Kekeç Kenan bile Kekeç Kenan'a geçmişsin, arkamda neler konuşuyorsun?
Ben, ben arkandan konuşmadım senin.
Bak ben o bak ben o günden sonra en son Bigo'dan sonra ben senin arkamda gram konuşmadım.
Al, güzel insan. Lütfen. Evet. Ben de konuşmadım.
Sen bir bakıyorum bana videolar geliyor Onur Sermik'in yayınında.
Ben gerçekleri açıkladım ama dedim ki dedim ki benden habersiz dedim İstanbul'a gittim ya ben hani.
Kekeç Kenan'ın yayınında. Ne konuş?
Ben benim senin geldiğinden haberim yok.
Hı. Nasıl haberin yoktu?
Biliyorsun.
Bak nasıl haberin yoktu?
Haberim yok geldiğinden benim senin.
Ay, yemin et orada haberin yoktu.
Gel haberin yoktu benim senin geldiğinden. Beni çağırdılar ya İstanbul'a. Ben olur mu öyle şey?
Tamam hayır geldin İstanbul'a.
Evet.
E sen demişsin bu Velizar beni elledi, bu Velizar bana bir şey yaptı.
Ne diyeceğim lan öyle bir şey?
Ben evet Kekeç Kenan'ın eli videosu elimden.
Ahlaksızlaşma, sapıklaşma. Edepsiz. Ben seni niye elleyeyim? Şşt.
Konuşuyorsun onunla, ben senin
Sapıtma Velizar. Sapıtma oğlum.
ben dur ayol ben senin neyini elleyeyim Allah'ını seversen.
Ahlaksızlaşma.
Sen gitmiş millete diyorsun.
Şşt. Ahlaksız. Edepsiz. Nasıl konuşuyorsun sen?
Sus ayol. Sus sen Allah'ını seversen senin o meymuna suratını mı elleyeceğim?
Sus. Sus lan. Sus. Oğlum bak düzgün konuş.
Senin o meymuna suratını mı elleyeceğim? Gitmiş millete diyorsun ki ne kurban senin neyine kurban olayım Allah'ını seversen.
Sen bana kurban ol kurban. Alex bak. Bak ben sana bak düzgün konuşuyorum.
Allah çarpsın senin o suratını.
Şşt.
Dinle dalga geçiyorsun gitmiş.
Sen bana sen bana niye tezek kokulu dedin ahlaksız herif?
Lan seni ünlü ettin var ya, sen bana tapman lazım tapman.
Tezek kokulu dedin, tezek kokulu ahlaksız herif.
Sen bana kurban olman lazım.
Sus lan. Oğlum bak Allah'tan kork, Allah'tan kork.
O din ayağına var ya milleti kandırıp milletin parasını sömürüyorsun.
Allah'tan kork. Bak Allah'tan kork. Sen burada ben seni dine yönlendirmeye çalıştım dine.
Yazıklar olsun sana, utan utan.
Sen cinsini değiştirdin.
Lan geldik İstanbul'a bir hafta seni gezdirdiler. Görmediğin günü gördün, yemediğin yemeği gördün.
Sen oranı buranı makşaş yapıyorsun. Makşaş utanmıyor musun?
Sen gelmiş yanıma dedin ki Velizar beni ünlü et dedin, tamam mı?
Makşaş yapıyorsun bir de. Ahlaksız herif.
Ne ahlak ama dinleyeceğiz dinleyelim.
İn aşağı. Ahlaksızlaşma. Oranı buranı makyaj yapıyorsun, kendini şey yapıyorsun.
Ay ne alaka? Oranı buranı makyaj yapıyorsun ama yanımdan da çekilmiyordun.
Sen erkeksin Melizar. Sen erkeksin oğlum.
Beni beğenmiyordunsa benim yayınımda durup niye benimle yayında?
Erkeksin sen.
Beni beğenmiyordunsa benim yanımda durup niye yayın açtın benimle birlikte?
Erkeksin. Atamadım ben seni biliyorsun. Bak oğlum sus lan. Sus lan. Oğlum bak kameraya kafa atarım.
Niye benim oramı buramı elledin?
Sus lan.
Bana dedin senin memen ucu.
Oğlum sen ne yalancısın lan? Oğlum seni yumruklarım lan.
Bana dedim senin memen ucundaki piercingi çok beğendim dedin.
Ahlaksız herif niye yalan söylüyorsun sen? Edepsiz herif.
Hayır, bana dedin ki senin meme ucundaki piercingi çok beğendim dedin.
Edepsiz ahlaksız. Püh. Edepsiz ahlaksız. Yalan söyle. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan?
Sen niye böyle gelip böyle yapıyorsun, milletin arkasında diyorsun?
Lan karı karı.
Lan sen bana tecavüz ettin.
Karı kılıklı. Sus sen.
Sen bana sen bana oramı buramı elliyorsun.
Oğlum sen ne kadar yalancısın lan? Bir de utanmadan yalan söylüyorsun.
Sen bana dedin ki, sen bana dedin ki gel video çekelim.
Bak Velizar yalan söyleme. Oğlum bak sus lan. Sus lan. Ahlaksız.
Ben sana kavga edelim.
Oğlum bak sus.
Yalandan seni ilk defa görmüş gibi yapalım dedin.
Sus. Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Sen dedin, dedim ki bu videoyla ünlü olur muyum?
Edepsizleşme, yalan söyleme.
Dedim ünlü olursun.
Allah'tan kork.
Sen zaten rezilsin, rezil.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan? Sen nasıl? Sus lan, sus lan.
Utan lan utan. O kafandaki takkeye yazık olsun.
Oğlum sen var ya. Lütfü sizi kahretti, kahretti Lütfü sizi.
Utan utan.
Lütfü sizi kahretti.
İlahide bir i harfi bile sende yok.
Lütfü sizi kahretti Lütfü.
Rezil, rezil bir herifsin sen, rezil.
Oğlum in lan aşağı, in lan aşağı. Ahlaksız herif. Çıldır.